Çocuklar merhaba, ben İrfan Hoca. İzmir Yasin Börü Gençlik Merkezi'nde futbol antrenörüyüm. Sizlerle bugün uzaktan eğitimde futbol kursu yapacağız. Bugünkü konumuz denge, koordinasyon ve çabukluk. Ee, önce denge eğitimiyle başlıyoruz. Sizler de evinizde bizim gibi yarattığımız ufak bir alanda, kendi odanızda bunları yapabilirsiniz. E, ihtiyacınız olan sadece e, bir top ve e, bizler huni kullandık. Sizler de onların yerine su şişesi kullanabilirsiniz. E, şimdi denge antrenmanımıza başlayalım. Topu elimize alıyoruz. Tek ayak üstünde topu tutarak bir yirmi otuz saniye bekliyoruz. Dengemizi korumaya çalışıyoruz. yirmi otuz saniye yeterli. Evet, ayak değiştirelim. Evet. Denge antrenmanımızı tamamladıktan sonra koordinasyon antrenmanına geçebiliriz. Ee, tek topla yapabileceğimiz bazı hareketler var. Onlardan bir topu ortaya doğru koyup tek ayak ve çift ayak e, sağa sola doğru zıplayabiliriz. Bunu on, on, on beş, yirmi, otuz e, sizler nasıl istiyorsanız o sayıda yapabilirsiniz. Örnek yapalım. Evet. Aynı hareketi çift ayakla da yapabiliriz. Biraz daha hızlı. Bacaklarımızı dizlerimizi çekebildiğimiz kadar çekelim bu hareketi.
Evet. Tek topla yaptığımız bu koordinasyon hareketlerinden sonra sizler de su şişelerini kullanarak bir koordinasyon parkuru kendinize yaratabilirsiniz. Ben bir, ben ufak hunilerimi kullanarak bir ufak bir koordinasyon e, parkuru yaratacağım. üç tane huni koydum. Sizler de su şişesi koyarak yan yana e, aralarında çok fazla mesafe olmaksızın sıralayabilirsiniz. Ve tek ayak üstünde sağa ve sola doğru e, zıplayarak koordineyle hareketimizi gerçekleştirebiliriz. Örnek yapalım. Evet. Tek ayak yaptık. Bunu çift ayakta da ekstradan hareketlerinize katabilirsiniz. Şimdi biraz daha fazla su şişesine ihtiyacınız olacak. Ee, ben de tabii ki huni kullanıyorum. Ufak bir git gel koordinasyon parkuru yapacağız. Hep birlikte. Birlikte istasyonumuzu oluşturalım. Hunilerle iki tane koridor oluşturduk. Bu koridor içerisinde git ve gel hareketimizle koordinasyon gerçekleştireceğiz. Hep birlikte yapalım. Buradan başlıyoruz. Kollarımızı çekmek çok önemli. Buna çok dikkat edin.
Evet, bu hareketimizi de böyle gerçekleştirmiş olduk. Ee, şimdi koordinasyon hareketlerini bitirmiş olduk. Şimdi çabukluk antrenmanı yaparak bu antrenmanımızı bitirelim. Ee, çabukluk antrenmanımız, antrenmanımız için de üç tane su şişesi yeterli. Aralarında üç metre kalacak şekilde bir üçgen yapalım. Hep birlikte bir istasyonumuzu yapalım. Evet, istasyonumuzu yaptık. Şimdi bu üçgen arasında, e, huniler arasında olabildiğince hızlı bir şekilde çabukluk yapacağız. E, değmeye çalışacağız bu hunileri. Ve sonra da antrenmanımızı bitireceğiz. Hep birlikte yapalım. Evet, başlıyoruz.